Baktığınız zaman arkada Türkiye'de hiçbir ülkede olmayan büyük yatırımlar var. Mesela e, en son Sasalı'da açılan Doğal Yaşam Parkı Türkiye'de hiçbir ilde yok.
Dünyada dünyada bile.
Dünyada sayılı.
Evet, sayılı.
Evet.
Evet.
Yani bu İzmir için büyük bir imajdır. Ya da en son açılan Adnan Saygun Kültür Merkezi. Türkiye'de böyle modern bir merkez yok. İlk kez İzmir'de yapıldı. Kimin zamanında? Aziz Kocaoğlu zamanında yapıldı.
Evet.
E, trafik düzenlemeleri, alt geçitler, e, birçok e, diğer yatırımlar, işte raylı sistemde son aşamaya gelinmiş. E, bunun yanında Milli Eğitim Kurumlarından camilere kadar yapılan bakım, onarım ve benzeri hizmetler. Yani Aziz Kocaoğlu vatandaşın karşısına çıkarken dönemini çalışarak, üreterek ve İzmirli'nin bir kuruş parasını çarçur etmeden değerlendirmiş bir başkan olarak çıkacak. Yani bu avantajı. Eğer bunları yapamamış, bir şey üretememiş bir başkan olarak çıksaydı onun tanınmışlığı aleyhine de kullanılacak bir şey olabilirdi yani.
Evet.
Böyle bir dezavantajı yok. Ee, söylenecek her şeyin de yanıtı var. Neler söyleneceğini iyi kötü biliyoruz eleştiri bazında.
Evet.
Ha, proje bazında herkes e, bir şeyler sunacaktır. Ha, bu projelerden e, ikna edici, inandırıcı e, olması muhtemel olanlar da olacaktır. E, afaki e, bugün için gerçekleşmesi mümkün olmayan projeler de olabilecektir. Vatandaş sonuç itibariyle bunların değerlendirmesini yapıp seçim günü sandıkta kararını verecektir. Burada İzmir seçmenine düşen seçim günü öncelikle yurttaşlık görevini yapıp sandığa gidip tercihini belirtmektir. Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy versin, A K P'ye oy versin, M H P'ye oy versin, diğer partilerimize oy versin. Tercihi neyse onun yansıtmasıdır. Çünkü bu bir yurttaşlık görevidir. İlk görev bu. Yani İzmir seçim bittiği zaman efendim İzmir'de katılım oranı yüzde yetmişte kaldı denecek bir yer olmamalıdır. Gerçi seçmen listeleriyle ilgili de bir sürü sıkıntı var, tartışılıyor, kafalarda soru işaretleri var ama bunun bile etkilerini azaltmak seçmenin oyuna sahip çıkmasıyla, Ve partilerin de sandıklara sahip çıkmasıyla mümkün.
Evet. Az önce programa girmeden önce bu konuyu konuşmuştuk. Siz şunu söylüyorsunuz. O zaman da söylediniz anladığım kadarıyla. Ee, Cum- özellikle Cumhuriyet Halk Partililerin sandığa gitmesini istiyorum. Tüm partililer gitsin ama özellikle Cumhur az önce konuşmuştuk programa girmeden önce, oraya gitsinler.
Tabii.
Cum- her kullanmadığı oy öbür tarafa artı yazacaktır şeklinde bir söyleminiz olmuştu.
Şimdi tabii şimdi e, bunu niye söylüyorum ben? Vatandaşla birebir sohbetlerim var.
Evet.
Örneğin geçenlerde bir hanımefendi bana dedi ki, ben dedi yılların Bornovalısıyım. Benim mahallemi Bornova'ya şey Bayraklı'ya bağladılar. Ben onun için gidip oy kullanmayacağım. Küstüm dedi yani. Ben Bornovalıyım dedi. Ben de dedim ki asıl şimdi oy kullanman gerekiyor. Sadece kullanman yetmez, bir de gitmek istemeyeni, kullanmak istemeyeni, o gün hava güzeldi ben pikniğe gideyim, falanca yerde kahvaltı yapayım diyeni de sandığa götürmek gibi bir görevin var şimdi dedim. Bu görev şimdi senin için daha önemli hale geliyor dedim. Çünkü bu yeni ilçelerin planlanması Adalet ve Kalkınma Partisi'nin İzmir'i masa başı oyunlarla kazanma projesiydi. Yani Bayraklı'da elbette ki ilçe olacaktı, Karabağlar'da ilçe olacaktı, hatta başka ilçeler de olacaktı. Belki Çamdibi Altındağ, Pınarbaşı Işıkkent, belki Özdere, Gümüldür, Ürkmez, Doğanpay, belki bunların da ilçe olması gerekiyordu. Ama bunlar oturdular masa başında. <clears throat> Bornova'nın hangi mahallelerini alırsak Bornova'yı kazanırız. Karşıyaka'nın hangi mahallelerini alırsak Karşıyaka'yı güdük bir kent haline getiririz. Denize sıkıştırırız, işlevsiz bir hale getiririz. İşte Bayraklı gibi e, yeni planlanacak yatırım alanları bol olan bir yeri de nasıl alırız? Veya Karabağlar'da aynı şeyi nasıl yaparız? Böyle bir planlamayla masa başında bilgisayara geçtiler. Falanca seçmen sayısını oraya aktardılar, filanca seçmen sayısını buraya aktardılar. Kendilerince ilçe yaptılar. Şimdi bunun hesabını görmek seçmene düşüyor. Yani masa başında yapılan, yoksa elbette ki Bayraklı ilçe olacak. Orada Bayraklılıyım diyen insanlar var. Olsun ilçe. Ve inşallah Cumhuriyet Halk Partisi Bayraklı'yı kazandığında modern bir Bayraklı oluşacak. İzmir'in e, prestijli ilçelerinden birisi olacak Bayraklı. Aynı şey merkez tabii.
Merkez çünkü en merkez. Körfez'i iki yakayı birbirine bağlayan bölge yani.
Tabii aynı şey Karabağlar için de geçerli ama seçmen gidip oyuna sahip çıkmak zorunda.
Evet.
Ben Bornovalıyım, gitmem, ben Karşıyakalıyım, gitmem diye bir şey yok. Gideceksin. Şimdi Bayraklılısın kanunen.
Şu an Bayraklılısın.
Evet, doğru söylüyorsunuz.
Bu yurttaşlık görevini kullanacaksın, yerine getireceksin.
Evet, belediyelere geleceğiz seçimle ilgili de vatandaşlarımızın ar- aramalar var. Ercan Bayılmaz aramış. Biz emeklinin hali ne olacak? Kahveye gidip bir çay içemiyoruz. Mecliste oturan biri olarak hakkımızı neden aramıyorlar demiş.
Hı hı.
Size <laughs> direkt soru.
Şimdi emekli yurttaşlarımızın haklarıyla ilgili bir kere bizim genel başkanımızın grup konuşmalarındaki söylemlerinin haddi hesabı yok. Özellikle geçen sene e, enflasyon oranı düşük, onun için yüzde iki yapıyoruz, yüzde iki ikinci ay, altı ay yapacağız dedikten sonra açıklanan enflasyon oranları nedeniyle bu enflasyon farklarının verilmesi için ciddi bir çaba harcadı. Bizlerin parlamento kürsüsünden yaptığımız konuşmaların, uyarıların, verdiğimiz önergelerin haddi hesabı yok. Tabii bunlar sürekli medya gündemine düşmeyebiliyor. Yani T R T üçteki meclis saatinde yayınlanıyor. Vatandaşımız yakalıyor veya yakalayamıyor. Ama burada emekli yurttaşlarımıza da çok önemli görev düşüyor. iki bin yedi seçimlerinde Cumhuriyet Halk Partisi'nin aldığı oy yedi buçuk milyona yakın. Türkiye'de sekiz milyon yedi yüz elli bin emekli yurttaşımız var. iki bin yedi sonu verilere göre. Şey, iki bin yedi sonuna göre. İşte bunun dört buçuk milyonu S S K'lı, bir buçuk milyonu Bağkurlu, bir kısmı tarım Bağkurlusu, bir kısım emekli sandığı, bir kısmı özel e, statüde emeklilikler falan.
Emekli sandığı.
Şimdi acaba e, bu yakınan emekli yurttaşlarımızın o sekiz buçuk milyon, sekiz milyon yedi yüz elli bin yurttaşımızın yüzde kaçının o C H P'nin aldığı yedi buçuk milyonun içinde, oyun içinde katkısı var? Veya C H P'yi söylemeyelim, Milliyetçi Hareket Partisi'nin, Demokrat Parti'nin, diğer partilerin içindeki oran nedir? Şimdi esnafımız yakınıyor. Türkiye'de kayıtlı çok sayıda esnaf var. Şimdi oylara baktığınız zaman bunun herkes yakınıyor ama. Haklılar, yakınmakta haklılar. Çünkü esnaf ciddi bir çöküntüyle karşı karşıya, her geçen gün küçülüyor, siftah bile yapmadan kepenk kapatıyor. Birçok insan iş yerini kapatıyor. Bir kısmı E, ar namus meselesi yaptığı için kapatması gerektiğine inandığı halde kapatamıyor. Yani komşularıma karşı işte iş yerini kapattı dedirtmeyeyim.
Tadilattayız diye çok iş yeri var.
Hı.
Tadil, onu az önce söylediğiniz şeyde.
Ama seçim günü geldiğinde ne yapıyor? Bunlara bakmak lazım. Şimdi yoksa biz e, gerek emeklilerin sorunlarıyla, gerek işsizlikle, gerek genel sağlık sigortasıyla ilgili çok ciddi öneriler sunduk. E, çok ciddi konuşmalar ve uyarılar yaptık. E, yapmaya da devam ediyoruz. Ama olay parlamento matematiğine geldiği zaman muhalefetin gücü belli. Karşında tek başına Cumhurbaşkanı seçememiş, M H P'nin desteğini almış ama tek başına yasaları çok rahat geçirebilen bir hükümet çoğunluğu var. Yani ya kulaklara pamuk tıkanıyor, bizim söylediklerimiz hiç duyulmuyor, ya da bir kulaktan giriyor, bir kulaktan çıkıyor. Parlamentodaki durum bu.
Evet.
Yani ona karar verecek olan emekli yurttaşlarımızın kendisi. Yoksa hepimizin, benim babam da emekli. Etrafımda bir sürü emekli akrabam var benim. Yani insan evden dışarı çıkmasa kendi yakınlarından emeklilerin durumunu biliyor. Bilmiyor diye bir şey yok. A K P'liler de biliyor. Ama öncelikler değişik. Yani bizim önceliklerimizi halk oluştururken demek ki onların önceliklerini başka şeyler oluşturuyor. Vatandaş bunun değerlendirmesini seçimde yapmak zorunda.
Deniz Bey'in e, İzmir açılışında ve genel grup, grup toplantılarında söylediği bir şey var. Deniz, C H P Genel Başkanı Deniz Baykal'ın. Bu seçimler yerel seçim havasında olmayacak, genel seçim gibi düşünün dediği konu bu zannediyorum. Bunu söylerken nereden esinlenerek, neyi vurgulamak istiyor?
Tabii.
Ee, Sayın Başbakan'ın yurt dışında işte yüzde şu kadar oy almazsam siyaseti bırakırım demesinden mi, yoksa erken seçime gidileceğini düşündüğünden mi oldu böyle bir şey?
Ee, yok, onunla falan ilgisi yok. Şimdi Adalet ve Kalkınma Partisi yüzde otuz dörtle girdiği bir sürecin sonunda yüzde kırk yedi ile, yani güven tazeleyerek yeni bir döneme girdi.
Evet.
O zaman vatandaş biz gittiğimizde bize şunu diyordu. Efendim, dolar bir milyon üç yüz bin liraydı.
Evet.
Hükümet iş başına geldi. Gene bir milyon üç yüz bin lira. Tüp parası standart gidiyor. Elektriğe zam yapılmadı vesaire. Biz onlara neyin ne olduğunu anlatmaya çalışıyorduk ama vatandaş algılamıyordu. Şimdi ikinci e, güven oyundan sonra yüzde kırk yediden sonra Sayın Başbakan sanki yüzde yüzün oyunu almış gibi Türkiye'de her şeyi benden sorulur havasına girdi. Yani bir nevi kendisini padişah gibi görmeye başladı.
Ve bir yandan da yavaş yavaş gerçekler ortaya çıkmaya başladı. Enerjideki zam artışı yüzde doksanları buldu. Doğalgazdaki artışları biliyorsunuz. İndireceklermiş yakın sürede. Herhalde havalar kırıldıktan sonra, hani soğuklar kırıldıktan sonra düşürecekler.
Mart'tan sonra filan deniyor.
Hayır, olur mu canım? Şimdi Mart'tan önce yapacaklar ki oya dönsün.
Hı hı.
Mart'tan önce yapacaklar ama artık soğukların etkisi azalmış olacak. E, faturası daha sonra gelebilir de seçimlerden önce veya şunu yapabilirler. Yani bunların taktiklerini tam bilmek mümkün değil. Efendim beş Nisan'dan itibaren yüzde on indirim yapacağız da diyebilirler. Yani taahhüt de verebilirler. Onları göreceğiz. Ne tüp gaz fiyatı kaldı ortada. Mesela tarımda sadece gübredeki fiyat artışı yüzde yüz elli. Tüm tarım girdi maliyetlerindeki ortalama artış iki bin sekiz yılı için yüzde otuz beş. Peki tarımsal üretimde fiyat artışı ne derseniz yerinde sayıyor ya da daha geriye gitmiş. Şimdi vatandaş artık bunları gördü. Bu seçimlerde, genel seçimlerde göremediğini de gördüğü için vatandaş, işte biraz önce emeklimizin söylediği gibi ne olacak diyor bizim halimiz. O zaman aynı emekli dolar bir milyon üç yüz bin lira efendim diyordu. Ben de kaç dolarım var diye sordum, hiç unutmuyorum iki yerde. Ne doları, bende Türk parası bile yok dediğinde bile, e peki yok sana ne doların bir milyon üç yüz bin lira olmasından diye yanıt verdiğimde olsun efendim dedi, hiç olmazsa istikrar var. Şimdi istikrar olmadığını da görüyor. O istikrarın suni olduğunu yeni yeni algılamaya başladılar. Yani bu hem bir genel seçim niteliğinde sınav olacak, hem de e, olası bir erken seçimin yolunu açacak bir seçim olacak. Yani söylenen bu. Bunun arkasından A K P'nin oylarında ciddi bir düşme söz konusu olursa zaten e, o koltukta kalıcı olması mümkün değil. Bir erken genel seçime kendisi zaten gitmek isteyecek. Yani öyle bir süreçte önümüzde var. Belki Türkiye'nin gerçekten öyle bir seçime ihtiyacı da olacak. Bunu önümüzdeki yerel seçimlerden sonra çok daha sağlıklı değerlendirebiliriz.
Evet. Evet, Ali Eyüpgüller aramış. Ee, Kültür Bakanlığı'nın yapmış olduğu plan henüz yayınlanmadı. Ancak elden ele dolaşıyor. Bu plana göre arazinin deniz kenarı olan, olan deniz kenarı olan bin beş yüz dönümü yeşil alan ilan edilmiş uzun yol, yıllar arsa sahibi olan bizler yeşil alan sahibi mi olacağız? Bu mağduriyet nasıl giderilecek?
Balçova Belediye Başkanı bu konuda söz verdi ancak henüz bir gelişme olmadı. Bu şekilde devam ederse bir dahaki seçimde şansı olmaz. Ali Bey bu konuda ne düşünüyor demiş. Bu İnciraltı ile ilgili, Expo alanı ile ilgili.
Anladım. Hı hı. Evet.
Ehe. Bununla ilgili var mı sizin söylemek istediğiniz?
Ya benim bildiğim kadarıyla Kültür Bakanlığı'nın yaptığı bir e, plan var. E, Büyükşehir Belediyesi'nde gündeme gelecek ama onun detaylarını, ayrıntılarını, içeriğini bilmiyorum.
Evet. Ee, evet, bu burayla ilgili tabii uzun zaman çalışmalar yapıldı. İşte geçen yıkım kararı vardı. İşte Ertuğrul, Sayın Ertuğrul Günay e, Kültür Bakanı e, da devreye girdi. İşte oradaki işletmeler devreye girdi. Semra Aksakal bu işin, buradan kendisine saygılarımı gönderiyorum. Bu işin başını çekti. Oradaki yıkımlar durduruldu ama plansızlıkta.
Orada bir araya gireyim. Yani bu e,
Buyurun. A K P İl Başkanı canlı yayın programımıza katılmıştı. Hı hı.
işte A K P İl Başkanı canlı yayın programına katılırken ben de İçişleri Bakanlığı Müsteşarından başlayarak daha sonra Mahalli İdareler Genel Müdür Yardımcısı, Mahalli İdareler Genel Müdürü, arkasından İçişleri Bakanı Sayın Beşir Atalay, ee, bir gün sonra Sayın İzmir Valisi, Sayın Kültür Bakanı, hatta Sayın İzmir Emniyet Müdürü ile de görüşmeler yaparak bu konunun çözümü için ve en azından bu kış döneminde ve yeni imar belli oluncaya kadar bu yıkımların durdurulması için üzerine düşeni yapmış bir milletvekili olarak belirtmek istedim.
Evet.
Ki o bölge esnafının da diğer arkadaşlarla birlikte bana da teşekkür eden bir ilanı da gazetelerde yayınlandı.
Evet, ben de hatırlıyorum. Ee, teşekkür on on iki kişi civarında başta bakan olmak üzere hatırladım şimdi sizin de.
Evet.
O, o gün biz de teşekkür beklerdik.
Yani orada da şunu işledik biz.
Biz de burada bayağı işledik yani. <laughs> Olsun, sorun çözülsün. Bizim görevimiz bu. Ee, basın olarak, teknik olarak e, bir görev. Tabii ki Ali Eyüpgüller'in söylemi haklı konusunda yıllardır çözülemeyen, yıllardır e, sıkıntı olan bir bölge Sayın Vekilim. Ancak e, burada son aşamaya gelindi diye biliyorum. E, planlar elden ele dolaşıyordur. E, doğrudur, sızmıştır bilgiler ama bunu tabii ki bakanlığın görevi. Bakanlık, Büyükşehir Belediyesi ve Balçova Belediyesi'nin e, marifetiyle çözülecek bir plan. İşte elden ele gezen ortada olan bir planla ilgili de bir şey yorum yapmak yanlış olur diye düşünüyorum.
Yani şu, tabii. Doğru.
Evet. Ee, Ayşe Hanım aramış, soy ismini vermemiş. Oylarına sahip çıktıklarını e, düşünüyorlar mı? Sayın Selçuk Ayhan'a soruyorum demiş. Oylarınıza sahip çıkabiliyor musunuz? Oyun rehinliği yoktur, hiç ipoteği de yoktur. Değil mi Sayın Vekilim?
Ya sanıyorum bu soruyu teknik anlamda mı soruyor acaba? Yoksa e, iki bin yedi seçimlerindeki oylarla bugün alacağımız oylar arasında Mevcudu koruyacağımız anlamında mı soruyor? Onu algılayamadım açıkçası. Teknik anlamda soruyorsa bu parti örgütlerinin görevi sandıkları yeterince ciddi bir şekilde ve bilinçli arkadaşlarla kontrol ederlerse hiçbir sorun olmaz. Eğer oylarımıza sahip çıktığımızı, yani acaba oylarımız yerinde duruyor mu, geriye mi gitti anlamında soruyorsa onun kararını vatandaş verecek. Eğer vatandaşımız bu kadar yoksulluğu, işsizliği, ekonomik bunalımı, Türkiye'deki her türlü kargaşayı, uluslararası alandaki itibar zedelenmesini normal karşılıyorsa bizim oylarımız düşmüştür diye düşünüyorum. Ama vatandaş olayları objektif değerlendirebilecek noktada ise, vatandaş e, günlük çıkarlarla oy vermenin ülkeyi daha büyük uçuruma götürdüğünü ve kendilerine de aslında o günü kurtarmaktan öte bir şey kazandırmadığını görür noktadaysa bizim oylarımızın yükseleceğini düşünüyorum. Sonuç itibariyle seçmen bunun evet yanıtını da seçim günü verecek.
Karar verecektir. Evet, sizin e, çalışmalarınızı izliyoruz. Tabii ki siz sürekli e, seçildiğiniz bölgede dolaşıyorsunuz. Oradaki halkın nabzını tutuyorsunuz. E, kendinize güvenmezseniz <laughs> bu şekilde de söylemezdiniz. Tabii orada bölgenin daha e, e, milletvekilleri var. O bölgenin belediye başkanları var.
Tabii tüm arkadaşlarımız kendilerince çalışıyorlar.
Evet. Örgüt var, ilçe var, il var.
Herkes bir şeyler tabii.
O anlamda çalışıyorlar. Önemli bir konu. Tabii siz bu e, Kamuran Allı aramış. Sendika başkan yardımcısıymış. Güzel bir konuya değinmiş. Sizin yapınız da gerçekten o. Konuşmalarını diğer partilere kötü söz söylemeden yaptığı için teşekkür ederiz demiş. Yani eleştirmeden, e, centilmence e, söylemde bulunduğunuz için.
Yani e, neticede eleştiriyoruz tabii de ama sonuç itibariyle eleştirilerimizin belli bir düzeyde bize yakıştığı gibi olması gerekiyor. Sonuç itibariyle e, siyasetin malzemesi de insan ve siyaset insanlara hizmet için var. E, diğer insanların farklı siyasi partilerde görev yapması bizim o arkadaşlarımıza hakaret etmek gibi bir hakkımız olmasını getirmez.
Onların da aynı şekilde yani.
Tabii yani biz kendi seviyemizi koruyalım. Seviyesini korumayan olursa belki bizim gibi politika yapan arkadaşlardan bir şeyler öğrenir ve onlar da daha farklı davranmaya çalışır diye düşünüyorum. Ben bunun hiçbir zaman zararını görmedim.
Yani İzmir'de fanatik başka bir partili seçmen bile belki bu tarzım yüzünden bana insani anlamda oy verir vermez, o ayrı konu. Daha sıcak yaklaşabiliyor, benimle sohbet edebiliyor, derdini, sorununu paylaşabiliyor. Ben bunun doğru olduğuna inanıyorum. Ben de bu tespitinden dolayı arkadaşıma teşekkür ediyorum.
Evet. Ben teşekkür ederim. Sorularımız e, devam ediyor. Ancak sizi biraz dinlendirelim. Kısa bir ara verelim. Kısa bir aradan sonra kaldığımız yerden devam edelim.
Tamam, tamam, memnuniyetle.
Evet sevgili seyirciler, C H P İzmir Milletvekili Selçuk Ayhan'la kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ee, sorularınızı sorabilirsiniz. Gelen soruları da bir sonraki turda soracağım.
Değişimde öncü. Power Inside.
Gerçek damla sakızı ve tüm aromalı kahveler, Türkiye'nin patentli ilk kuru kahvecisi, meşhur Dibek kuru kahvecisi İlyas Gönen'den. Sevdiklerinize en güzel hediye İlyas Gönen'den bir yudum kahve. Sipariş için telefon dört yüz seksen üç yirmi beş sıfır yedi.
Bitkisel yağları hangi amaçlar için satın alıyoruz? Bitkisel natürel yağ ne demektir? Bitkisel natürel yağlar nasıl üretilmektedir? Susam yağı ve çörek otu yağının faydaları nelerdir? Bitkisel uçucu yağ ne demektir? Bitkisel uçucu yağlar nasıl üretilir? Biberiye yağı ve kekik yağı nasıl kullanılır? Aroma ve esans nedir? Hangi amaçlarla kullanılır? Uçucu yağla aroma ve esans arasında ne fark vardır? Uçucu yağ, aroma ve esans aynı amaçla kullanılabilir mi? Tüm bu ve buna benzer sorularla bitkisel yağların özellikleri ve kullanım amaçları hakkında her türlü sorularınızı posta et mecitefendi nokta com nokta tr adresine yöneltebilir veya sıfır iki yüz otuz iki dört yüz yetmiş iki on altı altmış nolu telefondan öğrenebilirsiniz.
Mutfakların vazgeçilmezi Selin Yağı. Selin ayçiçek yağı, Selin mısır yağı, Selin kanola yağı, Selin bitkisel yağ, Selin Riviera zeytinyağı, Selin sızma zeytinyağı. w w w nokta selinyağ nokta com nokta t r. Biz bir aileyiz.
Güçlü Mobilya Alışveriş Merkezi'ne hoş geldiniz. Sınırsız modelde ürün çeşitlerimizle ve cazip ödeme imkanlarımızla sizleri mağazamıza bekliyoruz. Evlenecekler, evini yenileyecekler. Mobilya almadan önce mutlaka Güçlü Mobilya'ya uğrayın. Çünkü gerçek kalite ve uygun fiyat sadece Güçlü Mobilya Alışveriş Merkezi'nde.
Özellikle yeni evlenecekler. Kampanyalarımız için arayın dört yüz yirmi yirmi yedi yetmiş.
En iyiler profesyonelce düşünür. Profesyonellik onun ruhunda var. Bor Müzik. Bor Müzik. Müziği bizimle yaşayın.
Gündoğan Mobilya'da evinizi şenlendirecek fırsat kampanyası başladı. Bu fiyatlara mobilya almak şimdi çok kolay. Trend yatak odası, trend yemek odası ve lüks koltuk takımından oluşan Trend üçlü grup sadece iki bin üç yüz doksan beş Y T L. Üstelik baza hediye. Ekol yemek odası takımı sadece sekiz yüz yetmiş beş Y T L. Çift kişilik baza hediyeli altı kapılı ekol yatak odası takımı sekiz yüz doksan beş Y T L. Lüks koltuk takımı altı yüz doksan beş Y T L. Çift kişilik baza, yatak ve başlık takımı üç yüz doksan beş Y T L. Gençleri de unutmadık. beş parçadan oluşan Yasmin Genç Odası takımı sadece üç yüz doksan beş Y T L'ye sizleri bekliyor. Pazar günleri de açık olan Gündoğan Mobilya, Yeşilova eski son durakta. Telefon dört yüz seksen altı yirmi dokuz elli beş. Geleceğimizi ilgilendiren ve gelecek nesillere bırakılacak temiz bir dünya için dünyanın tamamını doğal enerjiyi kullanmaya davet ediyoruz. Güneş enerjisinden elektrik üretimi Aysolar'dan. Elektrik faturalarınıza, elektrik kesintilerindeki sıkıntılara gelin siz de Aysolar'la son verin. Doğal enerjiyle bahçenizi, yuvanızı biz aydınlatalım. Rahatlığı bizimle yaşayın. Telefon dört yüz kırk dokuz sıfır sekiz seksen sekiz.